Reset Garaj'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bakım esnasında yapmış olduğumuz detaylı kontrollerde araçlarda gördüğümüz eksiklerden bir tanesi aracın lastiği iç kısımdan tamamen yarılmış durumda. Bu sağ ön lastiğimiz. Buraya geçecek olursak sol ön lastiğimiz yine aynı şekilde. Çok ciddi yarıklar, hayati önem içeren bir durum. Yani lastik patlamak üzere. Kendi canını ve trafikteki farklı e, insanların canını tehlikeye atan bir durum bu aslında sürücünün. Bunları tabii ki haberi olmadığını düşünüyorum. Çünkü iç kısımda kalıyor. Burada var mı? Sol arka lastiğimizde çok hafif buralarda var. Fazla yok. Sağ arka lastiğimize geçelim. Sağ arka lastikte bayağı fazla var. Yani şöyle buralarda var. Bu kısımlarda var. Burada var. Burada daha büyük var. Bu yüzden bakımlarda bütün sistemleri detaylı bir şekilde inceliyoruz. Sizin ve çevrenizdekilerin hayatını tehlikeye atmamak için bakımlarınızı, kontrollerinizi düzenli şekilde yaptırın.